Bu yaşanılan bir lansman fiyaskosu değil. Yeni bir oyun olsa dersin ki bug'lar, dupe'lar normal. Yeni açılan üç günlük bir oyun da değil. Amazon Games'in yayınladığı Throne and Liberty sunucularında bir hafta içinde oyun ekonomisini yerle bir eden yaklaşık üç nokta bir milyon dolarlık Lucent skandalı yaşandı. Bu devasa fiyasko tüm oyunu yerle bir etmeye fazlasıyla yetti. Hazırsanız siz videoyu beğenip abone olurken ben de anlatıya geçeyim. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bu durumu nasıl düzeltecekler diye size sorsam çoğunluğun cevabı rollback olacak. Evet, bu mümkün. Zaten diğer türlü başka çözüm olmayacağını da hepimiz biliyoruz. Hatırlarsanız New World'de de ilk açıldığı sıralarda böyle bir dupe sorunu meydana gelmişti. Alanı da satanı da banlamışlardı. Bu durum ondan biraz daha karışık. Reddit'te oyuncuların çıldırdığı bir ortam mevcut. Yavaş yavaş eriyen bir oyunda böyle bir şeyin meydana gelmesi erimeyi fazlasıyla hızlandıracak görüşündeyim. Rollback olayına geldiğimizde ise ne yazık ki koskoca bir guild aldıkları Lucent'i sağa sola dağıtmış, bunu nasıl kusursuz şekilde geri düzeltecekler şaibeli. Binlerce oyuncunun mağdur olacağı ve yönetimin de bunu tam anlamıyla düzeltip düzelmeyeceği sorular arasında. Bu vurgunu yapan ekip sürekli yeni hesaplar açarak alt çarlara Lucent aktarıp yüzlerce hesap arasında paylaştırdığı söyleniyor. Yani adamın bir hesabını banlasan diğer hesabını fulllemesi sadece birkaç saatini alacaktır. Böylesi devasa bir hatayı yapsa yapsa Amazon yapardı. Son dönemlerde infial yaratacak açıklamalarda bulunan ve bu sayede de gündeme gelen Amazon her şeyi eline yüzüne bulaştırmaya devam ediyor. Amazon sadece yayıncı diyeceksiniz fakat son dönemlerde yapay zeka olaylarından etkilenmiş olabileceği konuşuluyor. Bunu bir insanın yapması imkansız seviyesinde olsa da bunu bir insanın yaptığı söyleniyor. Bu olay N A tarafında olmasına rağmen E U, S A ve Japonya taraflarına da dağıtıldığı konuşuluyor. Bunu nasıl yaptıklarını bilmiyoruz. Yani bu olay oyunun tüm hücrelerine yayılmış durumda. Rollback ve Lucent track yapılması her ne kadar zor olsa da yapılması gereken tek önlem budur. Yine söylüyorum, bu ikisi yapılsa bile kusursuz olacağını düşünmüyorum. Umarım sağda solda gözden kaçan item ya da Lucent vesaire olmaz. Fotoğrafta gördüğünüz Lucent'in geliş tarihi yedi Kasım iki bin yirmi beş. Yine onların saatiyle akşam on civarları. Bu olay meydana gelir gelmez yine ekranlarda gördüğünüz görsellerde hemen alt hesaplara aktarım işlemi gerçekleşiyor. Binlerce Lucent alt hesaplara, alt hesaplardan da diğer alt hesaplara aktarıldı. Bu durum bütün oyunun ekonomisini çökertti. Bu olayın yaşanılması tüm oyun sektöründe yakından takip ediliyor. Bu durumu da suistimal eden oyunculara ise permaban atıldı.
Muhtemel olarak tüm guild üyeleri de permaban yiyecek. Peki bu hatanın nasıl yapıldığına gelecek olursak baştan anlatayım. Oyuncular kale kuşatması ve tax rewards sonucu almaları gereken Solent yani oyun içi gümüşü, bu oyundaki vergi sistemi diyebiliriz bu arada. Bu para birimi ödüllerini alamadıklarını rapor ettiler. Yani ticket attılar. A G S de bu hatayı gidermek için manuel bir dağıtım süreci başlatıyor. Sonrasında kritik bir hata meydana geliyor. Yayıncı Solent yerine yanlışlıkla gerçek parayla satın alınabilen ana para birimi olan Lucent'i aşırı miktarda tek bu guild'e gönderiyor. Hatta bazı kaynaklara göre kişi başı yüz seksen yedi milyon Lucent gönderildiği de konuşuluyor. Milyonlarca dolarlık bu Lucent tutarı oyunu saatler içinde yerle bir etmesine fazlasıyla da yetiyor. Gelinen noktada oyun hızlı şekilde kapatılıp oyuna bakıma alıyorlar. Oyun düzeltilmeye çalışılırken bu durumda A G S'ye eksi yazıyor. Bütün güveni sıfırlıyor. Yani bu saatten sonra insanlar muhtemel olarak hesaplarını satıp oyundan çıkacaklarını söylüyorlar. Gelişmeleri yakından takip etmek için Reddit'te bolca zaman geçirebilirsiniz. Sonuca bakacak olursak A G S'nin bu hatası sadece bir teknik aksaklık değil. Aynı zamanda M M O R P G'lerin temel dayanağı olan ekonomik adalet ilkesine vurulmuş bir darbe. üç nokta bir milyon dolar değerindeki bu yanlış ödeme Throne and Liberty'nin batıdaki itibarını daha da zedelemiş oldu. Ve oyuncular yayıncının oyunu güvenli bir şekilde yönetme yeteneğine sahip olup olmadığını tekrar sorgulamaya başladı. Bana soracak olursanız bu noktada oyunun artık tamamen öldüğünü varsayabiliriz. Oyun bu sabah saatlerinde sorunu çözmüş olarak tekrar açtı. Auction House halen bakımda. O nedenle videoyu hazırladığım sıralarda item koyulup alınamıyor. Halen takipler devam ediyor. Açıklamaya göre hizmeti bir süre durdurdular. Dağıtılan yanlış Lucent'leri geri aldıklarını iddia ediyorlar. Auction House işlemleri de geri alınmış söylediklerine göre. Bu işlemleri yapanlar da banlanmış. Halen Auction House sorunu tam olarak çözülebilmiş değil. Bu söylediklerinde de ne kadar dürüstler e, muamma. Oyuncuları rahatlatmak için mi söylenen türden kelimeler, bunu bilmiyoruz. Güvenimiz bir kere sarsıldığı için pek de inanılası durmuyor. Oyunda oyuncu kaybı yaşanacağını şahsen düşünüyorum. Bunu ilerleyen günlerde çok daha net olarak görebileceğiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.